Hah, aferin aferin. Ecevit de geldi. Bu da küçük Ecevit. Dur sen, sen dur sen buraya gel sen buraya gel. Doydun mu kuzum? Doydun mu oğlum? Maşallah. Küçük Erol seni öpebilir miyim? <laughs> Ses de çıkmıyor. Seni öpebilir miyim bir tane? Gel seni bir tane öpeyim gel. Oh. Nasılsın kuzum? Ha, iyi misin kuzum? Ha? Maşallah maşallah. Maşallah. Hey kuşum. Hey, tanıdın mı beni?
Kekil layık mıydım ben bu yazıya?
Hey yarabbi. Bakayım.
Kundaklar üstünde gözyaşları var.
Bitmiş mi serum? Gerçekten de hiç ağrı yok ha.
Erken gazel döktü ömrüm ağacı, yapraklar üstte gözyaşları var.
Allah. Of.